Mezofilik kültür için hazırlamıştım. Tereyağıyla yaptığım bir çalışma bu. Kremamsı bir lezzet oluşması için. Daha önce tereyağıyla yaptığım kültür. Bunu sütün içine 40 dereceye gelince koyacağım. Evet, üzerine ev yapımı yoğurdumdan da bir parça koydum. Bu birazcık eriyecek. 40 derece olunca sütüme karıştıracağım. Hem yoğurt hem de kremamsı bir lezzet için böyle iki tane farklı kültür oluşturdum. Evet, şirden mayasını koydum kaşığa. 8 litre süt olduğu için 1,5 kaşık şirden mayası yeterli. Bunu sulandıracağım 3-4 kaşıkla. Şimdi ocağın altını açtım. 44 dereceye kadar ısınacak. Bu sırada yavaş yavaş karıştırıyorum. Bu teleme ufak parçacıklar haline geliyor. Böyle bir karıştırma aletim var. Çok fazla sert müdahale etmiyoruz. Bir şekilde nazik davranıyoruz. Sonuçta buradakiler de canlı. Ayrışmayanlar varsa elimizle ayrıştırıyoruz. Küçük parçalara ayırıyoruz. Elimizin değdiği peynir her zaman farklı bir lezzettir.
Şimdi 10 dakika böyle dinlenecek bu parçacıklar. Böyle süzgeç var. Taşarsa diye altında bir süzgeç daha var. Bu normalde makarna süzgeci. Şöyle altında böyle buraya çıkartacağım peyniri. Malzemelerim böyle. Şekil verirken de bu pasta kalıbını kullanacağım. Gösteriyorum. Büyütmeli, küçültmeli, yuvarlak pasta kalıbında şekil vereceğim. Böyle 5 kiloluk ağırlığım var. Bu baskıya aldıktan sonra üzerine 5 kiloluk ağırlık koyacağım. 10 dakika duracak. Evet, şimdi 5 kiloluk ağırlık koyacağım üzerine. 5 kiloluk ağırlıkla 10 dakika bekleyecek. Benim böyle bir altına su koyabileceğim bir kabım var. Şu suyu bu şekilde delikleri var. Peynir bu üstte duracak ama suyla temas etmeyecek. Şimdi suyu döküyorum. Şimdi burayı kuruluyorum. Sadece nem oranını sağlayabilmek için alta birazcık su koydum. Şimdi bu peyniri alıyorum. Bu şekilde oldukça kurumuş tuzladıktan sonra böyle yerleştiriyorum. Bunu çekiyorum. Hava almayacak şekilde kapağını kapatıyorum. Buradan da sıkıştırma yeri var.
Toma Valmonte peyniri bu şekilde bu kabın içerisinde bekleyecek. Bu kapta beklemesinin sebebi bu peynirin %85 nem oranına ihtiyacı var. Altına su koyacağım ama suyun peynire hiç değmemesi gerekiyor. Bu peynirin tarifini Gürkan Yeniçeri'nin kitabından aldım. Peyniri henüz tatmadım. 2 hafta %85 nemli kapalı ortamda bekledikten sonra bal mumuyla kaplayacağım. Peyniri bal mumuyla kaplayabilmek için bal mumunu eritmeye başladım. Benmari usulüyle eritiyorum. Şimdi bal mumunun içine ben peyniri koyuyorum. Önce bir tarafını. Bir süre duracak. Çıkartacağım. Ters çevirdim. Aynı işlemi 2 kere yapacağım. Evet, yanlarını da yapmam gerekiyor. Birazcık kurusun diye bekliyorum. Böyle çevirerek yanlarını yapıyorum. Tekrar ediyorum. Eğer bir boşluk kalırsa oradan hava alacak ve küflenir. O yüzden tam olarak kaplanması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ters çevirdim. Şimdi burası soğuması lazım. Bir dakika kadar bekliyorum. Soğuduktan sonra altını ve tekrar bir dakika bekleyip yanlarını yapacağım. Bir dakika bekleyeceğim ve tamamıyla kaplanmış olacak. Bal mumuyla kapladığım bu peynir ilk defa uzun süreli bekleteceğim. Yarı sert peynirlerden 6 ay sonra tadına bakabileceğim. Çok çok merak ediyorum. Evet, Toma Valmonte peyniri çok değişik bir peynir oldu. Aslında ilk çıktığı haliyle tüketebilirsiniz. Taze kaşardan birazcık daha yumuşak bir peynir oldu. Ama ben bekletmek istedim ve o yüzden bal mumuyla kapladım. Bal mumuyla kapladığım ikinci peynirden taze kaşarı da bal mumuyla kaplamıştım. O videomu da seyredebilirsiniz. Bu peyniri en az 3 ay bekleteceğim. Dayanabilirsem 6 ay bekleteceğim. Lezzetini çok merak ediyorum. Daha önce hiç tatmadığım bir peynir. Başka bir yerde de tatmadım. İlk defa ben yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Çünkü buzdolabında bekletme aşamaları ev ortamına uygun. Uygun bir kap elde ettikten sonra bu peyniri yapabiliyorsunuz. Bal mumuyla kaplanınca da oldukça korunarak saklanacak harika bir peynir oldu.
6 ay sonra bu peyniri tadacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.